Aloha, The Binding of Isaac Afterbirth Plus'a tekrar hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hala hastayım. Sesimden duyduğunuz gibi. Ee, olsun. Tekrar bir Greedier mod, bir kısa video daha yapalım. Ee, mesela, mesela Samson olabilir. Judas. Judas'ı yaptık bir önceki bölümde. Lilith'ti aslında ama Judas'la yaptık. Öyle bir alavere dalavere oldu. Hadi Cain'i bitirelim bu bölümde. Cain'in sadece Greedier modu kalmış. Onu da yapalım ve bitsin. Okey. sıfır E iki F L F Y K. Yani The Belt e, hızımızı arttıracak ama çok da beni heyecanlandıran, sizi de heyecanlandırdığını hiç zannetmiyorum. Öyle bir e, item değil. Bize damage lazım, health lazım. Birisi geldi, health geldi ama e, ölmemiz an meselesi diyebiliriz. Allah'tan Cain'in ooo, Cain'in e, anahtarı var kendiliğinden. Bir tane anahtarı var. Kendisi e, hırsız klası Thief olarak geçtiği için ekstradan bir tane anahtarı var. Ayrıca altın sandıkları açma şansımız var. Trinketimiz sayesinde. Güzel. Serpent's Kiss'i aldık item odasından. Serpent's Kiss eğer ilk siyah kalbin çıkmasına kadar dayanabilirsem, ki dayandım, E, hayatta kalma şansımızı bayağı e, yükseltecek. Siyah kalpler bizim artık. Zarar, e, zehir, zehirle zarar gören düşmanlar biliyorsunuz siyah kalp e, bırakma şansına sahip. Zehir ile ölen düşmanlar, öyle söyleyeyim. Serpent's Kiss güzel Afterbirth itemlarından bir tanesi. Plus çıkmadan önce vardı zaten. Ama sanki böyle bir e, nerflendi diye hatırlıyorum. Yani ilk zamanlar çok çok daha fazla bir siyah kalp çıkartıyordu. Dokunan, zehire dokunan siyah kalp bırakıyordu. Sonra bir nerf geldi ona. Daha az olmaya başladı ama yine de fazla benim bana göre fazla. Bayağı O P bir item baksanıza. Yani şimdi üç tane siyah kalp çıktı. Ee, yaklaşık bir, bir dakikadır oynuyorum. Fazla. Ama şikayet etmiyorum. Kesinlikle şikayet etmiyorum. Biliyorsunuz böyle konuş, konuşunca oyun beni e, cezalama hakkını kullanıyor sonuna kadar. O yüzden asla şikayet etmiyorum. Oyun beni duyuyorsun değil mi? Şikayet yok. Şikayet yok. beş yüz tane siyah kalp çıkartsam da hepsini alacağım. Hepsini. Kendime zarar veririm, gene alırım çıkan siyah kalbi. Hiç, hiç sıkıntı yok. Güzel. Şimdi zaten burası basement olduğu için daha kolay burası nispeten. Dalgalar bitti zaten. Sen de ölürsen. Okey. Şimdi on iki tane altınımız var. Lanet olmasını istiyorum ben. Şu mumu almaya çalışabiliriz.
Şeytan odasında harcayabileceğimiz yığınla kırmızı kalbimiz var. Tabii şeytan odası merhametli davranıp da bize item vermeyi seçerse, güzel item vermeyi seçerse mükemmel olur. Yani üç tane kırmızı sandıkla da karşılaşma ihtimalimiz var. Veya Necronomicon veya e, ne olur mesela? Brother Bobby çıkabilir. Brother Bobby'nin şeytan odasındaki manası nedir hiç çözemedim şimdiye kadar. Sister Maggie'nin aynı şekilde. Yani şeytan odasına bazen çıkma şansı var. Şeytan odası item'ı. Ağırlıkla başka item, itemlar çıkıyor ama item. Ağırlıkla başka itemlar çıkıyor ama <laughs> ağırlıkla başka itemlar çıkıyor ama ee, çıkmamasını istiyorum. Yani özeti bu. Deminden beri saçmalamanın, saçma, saçmalamamın özeti bu. Ölseniz artık ya. O kadar gözyaşı ben yesem ben ölürdüm şimdiye kadar. Monstro senle birazdan geleceğim. Bu arkadaş daha dinamik. Daha fazla sıkıntı çıkarabilir diye bana. Önce onu öldürdük. Aa, peki. Yani haddimi bildirdim bana, öyle mi? İn. Güzel. En sevdiğim. Zararsız, kendi halinde. Beyinsiz. Nasıl gömdüm var ya. Ya şu Digletler bile benim için pinden daha fazla tehdit unsuru. Gerçekten de öyle. Nasıl kaçtım var ya, of. Tam bir Mission Impossible. Tın tın. Ya da iki tane rune verebilir değil mi? Bir tane rune, rune verebilir şeytan odası. Kafayı yedirir bize. Bize kafayı yedirir. Ehvazı ne yapacaksan burada. Alayım. Curse of the Blind artık bizi engelleyemez bundan sonra. Alcizimizi, alcizimizi aldık. Yolumuza devam. Çok güzel. mister Dolly ekstradan birkaç tane daha kalp verseydi sorun olmazdı. Siyah veya mavi ama hiç önemli değil. Gözyaşı hızımızı arttırdı. O bize yeter. Mom's Wake ve bir tane çentikli kaya var aşağıda. Arada bir bize mavi örümcek çıkartma şansını tanıyor. Özellikle itemlarımız şarj edilebilen itemlar olursa e, bu örümcekler hemen çıkıyor. Portallar ölüm. Yani oyundaki portallar ölüm. Yoksa kendisi kendi içinde oyun olan bir tane portal var. En sevdiğimiz, en saygı duyduğumuz oyunlardan bir tanesi kendisi. Portalı bilenlere, sevenlere buradan selam olsun. Burnum kaşındı, onu kaşıdım az önce. Devam ediyoruz. Dingle dingle.
Siyah kalpler e, etrafımı sarmış durumda şu anda. Şikayet etmiyorum. Av. Bilerek yaptım herkes ölsün diye. Siyah kalplerimizin en büyük özelliği aslına bakarsanız zorlandığımızda etrafımız düşmanlarla çevrildiği zaman da bir tanesini feda edip herkesten kurtulmak. En büyük avantajı şu anda bu kadar siyah kalbe sahip olmanın en büyük avantajı bu bence. Hayatta kalmaktan ziyade uğraşmamak. Düşmanlarla uzun süre uğraşmamak zorunda kalmak. Uğraşmamak. Uğraşmak zorunda kalmamak. Evet, anladınız siz onu. Yalnız iki boss'un da şampiyon olarak gelmesi hiç, hiç hoşuma giden bir şey değil. Hiç yakışmadı. Ve hepsi spawncu. Hepsi değil, ikisi de spawncu. Spawn ediyor sürekli. Mega Fatty e, en fazla H P'ye sahip bosslardan bir tanesi biliyorsunuz. O yüzden önce ona. Mega Fatty'ye fokus. Bak ya yüzde yirmisi gitti canların, alttaki canların yüzde yirmisi kaldı. Hatta yüzde on beşi kaldı. Hala Mega Fatty ölmedi ve şimdi öldü. Yani Little Horn'un etkisi bu kadar. Gördüğünüz gibi kendisini biraz gözyaşı manyağı yapacağım şimdi. Ölsene. Ölsene. Vay anasını, ölmedi. O kadar vurdum. Eyvallah. Son boss çifte Gövde Junior. Hmm, problem yaratabilir gördüğünüz gibi. Allah'tan siyah kalpler zarar da veriyor. Yani üç tane falan siyah kalp en kötü ihtimal kayde-, kay-, kaybedebilirim. Bir tane kaybettik. Yarım atıyor tabii bunlar. Yarım, yarım kalp götürüyorlar. Sıkıntı değil. iki oldu. üç demiştim. üçten fazla olursa rezillik. Son yarım kalbe. Yarım kalbime iyi bakmam lazım. üç dedim. üç, üç dedim, üç oldu bak. üç dedim, üç dedim, üç. Neyse o, bizde yalan yok. Isaac bizim işimiz. Krampus, seni gördüğüme hiç sevinmiyorum. Hiç. Hiç. Ama kafanı alırım. Kafayı verirsen alırım. Eyvallah. Şeye bakmadık hiç ya. Dükkana baktık mı? Dükkanda alacağımız bir şey olabilir belki.
Tabii ki. Ah be, ah be. Keşke alsaydık şunu. Alabilseydik. Growth Hormones Meat'ten daha iyi. Şöyle yapalım. Bomba. Çok güzel. Çok çok güzel. İyi ki girmişim. Eyvallah. Seviyorum ya. Trinket'i seviyorum. Bu trinket'i çok seviyorum ben. Ee, tamam. Bu kadar yeter. Tabii ki e, lanet odasına girmek için Elciz'i kullanabilirim ama gerek yok. Zaten her tarafımdan siyah kalp fışkırıyor. Webs'teyiz. Çok güzel. Latchkey iki tane anahtar verdi bize. Anahtara para vermek zorunda kalmadık. Kömür parçası da iyi. Yani kötü bir item değil. Ama bunun vereceği item mükemmel bir item olacak. Şimdi bir his var. O değil. Hap değil. Trinket değil. Bu değil istediğim. Bak ya.
Retro Vision.
Neyse belki güzel bir hap verir. Tears up. Bir yani health up olur. Tears up.
Help Hematemesis.
Tears up.
One makes you small.
Neyse. Oo, o zaman Super Meat Boy gelsin bakalım. Bir tane Super Meat Boy ve bir tane e, orbital yapacak kadar kalbimiz var. Kırmızı kalbimiz var. Yapacağız. Bunu yapacağım. Ah. Tabii siyah kalbe ihtiyacımız var. Hadi siyah kalpler çıksın. Güzel. Oo, son anda. Çok güzel. Alayım. Mükemmel. Tamam, fullledik. Sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Krampus'un kafasını kullanmadım bile. Şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. Güzel.
Ont bize dokunamaz bile. Saldır kurt. Dokunamaz dedim, dokunamaz. Bizde neyse o. Melek bize dokunabilir. Belli olmaz. Ona bir şey yapamıyorum. Ama bize dokunsa bile bizim e, Meat Boy ona kesin dokunuyor. Yani melek bana dokunabilir ama Super Meat Boy meleğe kesin dokunur. Gördüğünüz gibi. Carrion Queen. Bombaya. Yalnız e, Meat Boy bayağı e, <laughs> hevesli saldırıyor Carrion Queen'e orada. İlginç. Yani e, herkesin tercihi kendine tabii ki de. Sağlam girdi. Sağlam saldırıyor, evet. Okey, bakalım. Şeytan bize ne verecek? Aa, melek. Hmm, peki. Şimdi bunları e, bu trinketle sürekli açabiliyor muyum? Açamıyorum. Yok, açabiliyorum. Güzel. Anahtarım olmadı, olmasa bile bunları sürekli açabiliyorum. Çok güzel. Ve ikisinden de bir şey çıkmadı. Birisinden bir şey çıktı. Güzel bir şey çıktı ama çok da önemli değil. Öldürmeye gerek yok. Ee, bir değişsin. Peki. B F F. Mükemmel oldu. Süper Meat Boy'umuz süper süper Meat Boy oldu ve tabii ki orbitalimiz de aynı şekilde büyüdü. Gelebilecek en güzel itemlardan bir tanesi şu anda bize ve geldi. Güzel. Of, Jacob's Ladder. Tamam, bitti abi bu iş. Bu iş tamamdır. Elektrikliyiz artık. Electric. Alayım. Uuu. Peki. Ah, yanlış bastım. O kadar heyecanlıyım ki nereye gittiğimi bakmıyorum bile. Tamamdır, sıkıntı yok ya. Biraz gözyaşı hızımızı arttırdık mı bu iş tamam. Zaten biraz arttırsak ee, şeye ulaşacağız. Sınıra ulaşacağız. Hiç umurumda bile değil. Bana dokunmanız hiç umurumda bile değil. Siz bana dokunursanız yarım kalbim gider. Ben size dokunduğumda rezil olup ölüyorsunuz. Yani normal ölmek değil. Rezil olup ölüyorsunuz. Böyle bir şey yok yani. Geçmiş. Geçmiş olsun. Aa! Kan bıraktı. Oo. <laughs> İki tane bir de güzel. Güzel. Siyah kalp çıkma şansı fazla bunlarda.
Aa evet, ikinci boss da var. Onu unuttum ben tamamen. Au. Güzel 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 güzel. Son boss'umuz iki tane iki tane Stain ve bir tane Scolex. Şampiyon Scolex. Stain gitti. Scolex gitti. Stain gitti. Ee, peki. Uçalım. Uçalım ve gözyaşlarımız şeffaf olsun. Hiç Krampus'un kafasını hiç kullandığımı zannetmiyorum ben şu anda. İlginç. Aldığımdan beri kullanmadım. O kadar da sevinmiştim ha aldım diye. House. Hmm. Bakalım ne çıkacak. Çok merak ediyorum. Steven, alsaydım keşke seni. Itemlarımız neymiş? Polidaktili. İkinci Guppy. Elektrikli Guppy olursak var ya. Disko'ya çevirelim buraları. Oo, uf. Bu kadar e, havalı davrandım. Kesin öleceğim ha. Burada öleceğim ben. Siyah kalp çıksa, çıksa, çıksa ya. O kadar çok uzun zaman oldu ki hiç siyah kalp çıkmayalı. Özledim ya. Eyvallah. Güzel güzel güzel. Hop. Görünmezler var arada. Görünmezler ölmüşler. Peki. Sisters Wish. Uçuyorum. Bıraktığı şeylere dokunmam imkansız. Ama Mega Blast'a dokunma, dokunabilirim. O yüzden kaçmam iyi oldu. Au.
Son boss ee, şeytanın şeytanın değil. İncil'de geçen yedi büyük günahtan dört tanesi. Ve günahlarımızı yok ettik. İkisi de beni heyecanlandırmıyor maalesef. Kaos'u sonra mı alsaydık? Ne yapsaydık? Şimdi alacağız tabii ki. Değiş bakayım. Yay. Kaos'u aslında biraz da bu, şey, bu yüzden aldım. Çünkü biliyorsunuz ki Kaos çıktığı zaman Greed modda Guppy çıkma ihtimali çok fazla oluyor. Yani benim tecrübeme göre böyle oldu hep. Direkt Guppy, Guppy çıkartıyor. Alayım. Şimdi sıkıntı yok. Güzel bir item çıkmadı ama değiştirme imkanımız da yok. Ama güçlüyüz. Yani tam istediğim ideal e, Ultra Greed build'ı bu. Guppies. Elektriğimiz var. Süper Meat Boy'umuz var en başta. Bu nedir ya? Mini boss kalmadı mı hiç? Pride'i getiriyorsun sürekli. Ah. Yok mu daha gelen? Of, nasıl geçtim aradan? Aradan nasıl geçtim? Üf. Yenemezsiniz abi. İmkansız. Beni yenmenizin hiçbir mümkünatı yok. Anca böyle bir yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp nereye kadar? Yarım kalp nereye kadar abi? Saldırın. Peki. Ee, biraz hızlı atalım gözyaşını o zaman. Halo alalım mı? Halo alalım ya. Başka bir şey alamıyoruz zaten. Biraz daha e, özelliklerimiz biraz daha güzel oldu.
Ve şurayı patlatırsak. Peki. Alciz'i kullanabiliriz. Kötü durumda olursak eğer. Krampus'umuz var. Direkt e, Ultra Greed'in ikinci versiyonu ortaya çıktığı anda basarız ona. İlk versiyonu çok da sıkıntı çıkarmayacak bize zaten. Hadi bakalım. Siyah kalp var ekstradan. Kafadan çıkması güzel bir şey. Super Meat Boy'a bak ya yavrum benim. Böyle bir heves görmedim ben hayatımda. Adam adam. Adam gibi adam. Et gibi et. Ouch. Patlayacak. Şu altınları alalım da. Arkadaş altınlardan e, iyileşiyor biliyorsunuz. Umarım e, hızlı bir şekilde Ultra Greed'in ikinci versiyonunu öldürebiliriz. Çünkü şu anda verdiğimiz zarar hiç iyi görünmüyor gibi. Yani bu kadar uzun sürmemesi lazımdı. Üstüne üstlük iki, iki kalp daha kaybettik. Hey. Hayır, hayır, hayır. İyileşemez. Öleceksin. Güzel. Direkt üzerime atladı ya. Hayvan. Pek bir işe yaramadı Krampus. Ya abi işte yapma bunu ya. Atma şu gözyaşını. Üzerime vurdu direkt. Sanırım ee, sıkıntı yaşayabiliriz. Alcize mi kullansam, ne yapsam? Abi direkt vuruyor ya.
Hiç adil bir boss fight değil. Yemin ederim var ya. O kadar kötü yaptılar ki bunu. O kadar kötü bir boss fight ki şu anda. Yani Ultra Greed ilk versiyonuyla mükemmel boss fight. Bence tam bir boss fight'ın olması gerektiği gibi bir boss fight. Ama işte bu e, haksız haksız bir şekilde zor. Hiç adilane değil zorluğu. Bazen Edmund'un gerçekten e, fanları, yani bu Isaac e, kitlesinde bayağı bir e, zehirli fanlar var. Sırf onları cezalamak adına böyle e, adil olmayan bazı şeyler eklediğini düşünüyorum oyuna gerçekten. Ama işte kurunun yanında yaş dayanıyor. Neyse, sorun olmadı. Kendimi göremiyorum. Bir dakika. Heh. İşte bu ya. Sack of Sacks. Güzel. Ee, güzel bebek arada bir kese çıkartıyor. Kesenin içinden de zaten her şey çıkabiliyor biliyorsunuz. O yüzden çok çok güzel bir item. Bitti. Okey, çok güzel. Greedier modları sevdim ya. Vallahi güzel güzel bölümler oldu bunlar. Kim kalmış? Bakalım hemen. Maggie. Blue Baby. Samson. Lazarus. Lost. <laughs> Lilith yapmışız. Keeper ve Apollon tabii ki. Apollon'u yapalım bir dahaki bölümde ya. Apollon yapalım bir dahaki bölümde. Neyse. E, güzel bölümdü. Biraz kısa oldu ama yapacak bir şey yok. Hasta halimde bu kadar anca. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Uzun günler ve hoş geceler.